Merhaba arkadaşlar. Bugün size Diken Adam şeyi göstereceğim. Diken Adam hikayesini. Çok güzel bir hikaye. Siz de inşallah güzel bulursunuz. Buldum. Şurada resimleri var. Burada şey diyor. Siz okursunuz. Ben böyle hikayeleri size göstermek istedim. Okumuşsunuzdur artık. Burada yapanları falan söylüyor. Burada da açılış. Bunları siz bunları görmek isterseniz durdurursunuz, bakarsınız. Şimdi okumanız biraz uzun sürebilir. Dur, bu kadar olur. Gerisi burada da. Burada anlatıyor. Dört kafadarlar diyor. Küçük dört kafadarlar. Kafadarları söylüyor. Bunlar arkadaşlar. Böyle içindekiler. Ve burada da resim var. İşte böyle hikayeler var. Hikaye. Ben bugün bunu okudum. Çok güzel buldum. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Alabilirsiniz bunu. Harika bir kitap. İçindekileri anlatmama gerek yok. Siz burada görürsünüz. Şurada da var. İçindekiler, içinde olan bitenleri burada anlatıyor. Umarım siz düz görürsünüz.
Okumuşsunuz da artık. Yani okumamışsanız da şey yaparsınız. Arkadaşlar okuyamamışsanız da durdurursunuz ya da okursunuz. Merak ediyorsanız tabii. Merak etmeyebilirsiniz. Ama bence merak edin. Alın, çok güzel bir kitap. Harika bir kitap. Macera perestler için. Macera var içinde. İşte çok güzel. Harika bir kitap. 8 yaş üstü. Burada söylüyor. 8 yaş üstü. Bu çocuklar için. Şey diyor, 4 kafadarlarda konuşuyor. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.